Hepinize merhaba, bugün sizlerle birlikte omnitrix saatiyle bir gün geçireceğiz. Mantığa bakınız. Neyse. Arkadaşlar kendimize ev yapacağız. Bu sefer bunu klasikte yapacağız bir de. Bazıları diyecek ya oğlum klasik çok güzel. Nah, kötü güzel. Bir tek Güvey güzel. O da efsane olduğu için arkadaşlar. Ultimatrix mi, Ellen Forge mu yoksa hmm, karar veremedim. Bence ben bir klasik alayım. Oradan geliştireyim, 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 geliştireyim. Size geleyim. Albedo'nun saatini yapmak isteyenler gitsin şeye modu indirsin diyeceğim de o modda ben sizinle o moda size bir tane uygulama var. Bazen çoğunuz bilir. Şaka. Oo, nereye atıyor bizi? Buraya mı geldik? Tüh. Neyse arkadaşlar, şimdi ben bir saat alıp geliyorum. Videoyu durduruyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi saatimi aldım. Evet, videoyu aldım. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi benim mutsuz olduğum konu ne? Açıklayayım abi ya. Şanslıyım. Bu saatte şimdi ne yapacağım? Ağaç kırmak için bunun hangi özelliği var? Güzel çenenizi kırıyor. Şuradaki bir canlı. Gökte kullanan bir mal ama armadillo gibi iyi kırıyor. Gerçekten iyi kırıyor. Malca bir fikir ama işe yarıyor mu? Yarıyor arkadaşlar. Bu modu size indirmesini göstermem için iki yüz like atın, like atmayı unutmayın, abone olun falan filan. Öyle size eğlendirmek için video çekelim. Belki eğlenirsiniz. Şöyle yapalım. Hiç, hiç tam işimize yaramaz. Selam. Selam da verdim. Sözlerini o gerek. Kızın bir foto çekerek. Bu şarkıyı bilenler bilir. Her neyse çoğumuz biliyor zaten. Hiç kafamı takmayacağım. Bir tane taş malzeme yapacağım. İhtiyacım olacak. Taş elimizde kıramıyoruz. Yeni gelişim falan filan arkadaşlar. Taş elimizde kırabiliyoruz sanki. Değil mi darling? <laughs> Laf darling. Her neyse arkadaşlar. Spawn point çekmeyi sizlere de öğreteyim. Böyle çekiliyor. Şimdi kill de çekim nasıl olduğunu görün. Kill değil mi? Abi o kill değil mi? Öldük. Nerede doğuyoruz? Burada. O yüzden spawn point çekmeyi öğrenin. Evet arkadaşlar biz gidiyoruz. Benim bir de kazıyım. Şimdi yatak matak uğraşmayacağım. Ha, kill çektiğim için burayı boş bırakmayı unutmayın. İleride daha iyi mod tanıtımları olur. Bu tanıtım değil, sadece eğlence videosu. Çünkü bir başarı gitti.
Sen gel buraya. Tamam arkadaşlar. Taşa kadar. Taşı zaten ayı gibi kırıyor. Anasını. Her neyse. Kalbime koyutamıyor. Vay lan, demiri bulsam böyle kırmam. Armadillo gibi otuz iki taş şimdiden geldi böyle kısa sürede. Eğer siz de bu modu ben yürü git. Uğraşamam valla. Eğer siz de bu modu indirirseniz mutlu olursunuz. Diyorum. Başka bir şey diyemiyorum. Lafımız <laughs> lafımız lafımı TikTok'taki adamlar. Kanka bana like atsana, like'ım düştü. Türk YouTube, Türk TikToker'lar. Kanka like at. Her arkadaşlar bunların videosunu gülmeme challenge da gelir. Tabii. Has. Arkadaşlar mal olduğumuzu şaka şaka malca bir şey yaptım, inanmayın. Malca malca tam bir malca yaptım arkadaşlar. Kusura bakmayın. <laughs> Ben tam bir malca yaptım ya, o yüzdendir arkadaşlar. Malca siz sakın yapmayın. Neden mi malca? Ya komşulara başlayacağım. Arkadaşlar malca yapmayın. Malca olur, malca olur. Şimdi karizmamla gidiyorum. Nereye? Oğlum hızlı bir uzaylı mı alsaydım ya? Şu an az, bu da ortalama hızlı. Diyeceğim de. Çiftçi kız buna çakar da. Çakar ne demek? Öğrenmek isteyenler. Aa pembe baya. Eflatun var mıdır lan? Yeni saat üretimine geçeceğim. Eflatun. Abi Eflatun var mı? Abi yeni saat üretime geçeceğim. Bu sarı. Turuncu yok mu aga? Aga turuncu varsa var ya bayılırım. Ha sarı. Sarıyla saat mi yapılıyor? Eflatun verin. En mantıklı Eflatun arkadaşlar. Bunlar az uzaylısı var. Görüntü güzel yani. Son saat yap. Sizi yerdim de yazık sizi. Sizi yerdim de yazıksınız lafından sonra öldü. Bu laf onu kalp krizimi geçirdi. Bilinmiyor. Bilinmez lan öldürdü. Bir... Arkadaşlar belki TikTok hesabı da kurarım. Öyle kafama göre. Videolar atarım. Y T B Yiğit diye bir kanal vardı. Onun da abone olun. Tabii kanalı kapatmadıysa. Çocuk çekiyor, like gelmiyor. Çocuk öfkelendi. Vallahi bayağı öfkelendi. Siz ona görün. Eflatun bayağı. Ay bana bir şey oluyor abi. Sen beni gel abi her an. Yeni saatimiz. Hı? Evet tamam abi. Oldu. Tek bu saat yapabiliyoruz. Bu saat. Yoksa yoksa bunu. Yoksa bunu mu? E, ne yapabileceğim iki saat.
Ne hayatta. Abi en kolaymış. Ben hemen çürük et kasar mıyım lan? Kasmayanın şey. Yenler. Enler enler ellemeyen yenler. Koçum. Bak mantığa kişi. Uzaylım gitti de her neyse. Şimdi arkadaşlar bu modu indirmek için like atacaksınız, abone olacaksınız. Kalanı bende. İndirtirim size. Abi zombi yok mu ya? O ne? Zombi gel buraya. Git zombi. Arkadaşlar size bir saat göstereceğim. Bu saat çok korkunç. Onun için piç bir zombiye ihtiyacım var. Küfür ettiğim için özür dilerim. Özür dilerim. Arkadaşlar ben zombi istediğimde geceleri yanıma gelmiyor. Hiç bulamıyorum. Zombi istemediğimde tam şıp diye geliyor, saldırıyor. Hay ben mantığa tüküreyim. Eflatun şu anlık işimize yaramaz. Eflatun'u ben yapmayacağım. Size biraz korkunç saatler gösterme amaçlı zombi. Zombi, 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 mal zombi, zombi. Kavga çıkacak, verin. Ailemizde de böyle gözüküyor. Güzel, güzel abi. Abi ya şimdi iki saat spam. Zombi tamam. Ben bir zombi spam. Spam ettim. İlk uzaylı. Dönüşüm. Vuruyorum. Vuruyorum. Çürük geldi mi? Geldi abi. Size şimdi korkunç bir saat göstereyim mi? Ah. Şimdi of böyle bug'lar. Gel. Hazır mıyız? İki tane saat yapabiliyoruz. Ne yapabilsek turuncu bayağı. Turuncu için hangi çiçek lazım? Kırmızı ve hmm, Power Watch. Arkadaşlar Power Watch için bu gerekiyor. Arkadaşlar nereden bulacağız? Bunu yaptım. Hı? Ben az önce ne yaptım? Abi ben kafamı tüküreyim. Ama size göstermek için yaptım. İnşallah inşallah. Al, al, al korkunç uzaylı. Böyle bir şeyler var. Böyle bir korkunçtu. Siz buna göre. He, korkunç. Birinin arabası son model korkunç. Siz bunu Baby'de görünüyor. Evet. Baby tipi. Tip. Al. Al tip. Zıpla.
Abi ben bu saate mi verdim dedi. O güzel şeyleri ben bu saate mi verdim? Oğlum şimdi spam saat bulacağım. O klasik böyle bir tane yumurta vardı. Ya. Hadi hiner, hadi hiner. Of arkadaşlar. Mal gibiyiz. Evimiz de yok. Böyle malız gibi oturuyoruz. Bunu da işleyebilecek bir şey var. Adamlar Ultimatrix'le başlıyor. Biz de niye başlamıyorum değil mi? Hop. Ah al gidecek. Al, al. Bir daha da ben bu saati alırsam öyle şey. Ondan sonra baga bak ya. Armadillo. Hayır. Gorilla. Arkadaşlar izli bazılarınız izlemişsiniz. Böyle bir şey vardı. Korkunç rüyalar görüyor. Onun videosunu çekeceğim. Ha tamam oldu. Evet korkunç rüyalar görüyordum. Tam set al. Şimdi. Hadi. Ev yapmam lazım. Hadi. Armadillo zaten hızlı hız katılır ya. Kral hızlı. Sanki hepsi var. Ben ultimate insanı zorla patlatalım. Mantık güzel de. İnsanı da rastgele patlatıyorum abi. Time set yapalım. Peki. Oğlum hiç odun kıramamışım. Mal gibi. Tabi tabi odunlarım şu çıkıyor. T N T bu haberiniz var mı? Şu anda odun. Abi nasıl yok? Abi ben şansıma tükürüm var. Allah Allah Allah. O tabi geri dönüşmem lazım. Nasıl lan? Ayı kadar bir şeysin. Ben arkadaşlar kusura bakmayınız. Bak ben beladır olacak. Şimdi Demir. Ben de verim. Hadi eyvallah. Abi sen gel abi. Gel. Gel.
Bak bak bak. Şöyle arkadaşlar. Bizim de böyle motorumuz olmuş. Bizim de böyle motorumuz olmuş arkadaşlar. Bizim de böyle motorumuz var yani. Odunlarımızı alırız. Gideriz. Bu işimiz bitti arkadaşlar. Şunları da alayım. Olsun. Ultimatrix bistekten fazla bir ev yapabiliriz. O da küçücük minnak. Kapılı mapılı kapılı kapılı alan bulmamız lazım. Şimdi arkadaşlar biz J T A'yı dönüşüyorum alan bulmak için. Alan bulunca ben size haber veririm. Hadi gidelim. Arkadaşlar çok az odunum kaldı gördüğünüz gibi. Sizi uğraştırmak istemedim de arkadaşlar yani. Sizi hiç uğraştı öyle evimi tek başıma keyifle oturulacak bir ev ve çiçek kapını şöyle işimize yarar. Şunu böyle yaparız. Bir tane kapı yaparız. Kapı. Kapı. Şöyle bir kapı yaparız. Üç tane geldi. Güzel. Kapı. Böyle. Böyle kapatayım ben. Odun kaldı mı? Taşla kapatacağız artık. Sıkıntı yok. Yaşa da var. Güzel. Evimiz güzel. Çatıyı niye kapatmadım diye. Ben nereden bileyim? Odun yetmedi. Başka hangi sebeple kapatmayabilirim? Ve bitti arkadaşlar. Şöyle. Ulan elimizde Ultimatrix. Biz ne işlerle uğraşıyoruz? İkimiz elimizde iki saat var. İşte arkadaşlar biz bu işlerle uğraşıyoruz. Boş boş. Ultimatrix aldım. Ee, büyük korku yaptık arkadaşlar. Öyle falan filan arkadaşlar. Gidiyoruz. Kapı açık unutmuşum, kusura bakmayın siz. İşte öyle arkadaşlar. Kes kes. Hayır, spawn point çıkmadım. Arkadaşlar spawn point çıkmadım. Dur dur. Abi korkunun güzel özellikleri var. Ay ne tatlı. Her neyse. Mişini ne yapıyorsun? Gel gel, ölmeni istemiyorum, gel. Git. Git ha kardeş git. Sizin ne yiyeceğinizi bilsem onu toplarım. Git. Suya yetiyor. Git. Git git. Git abi git. Düşme. Düşme. Ben düşeyim bir şey olmaz. Gel sen gel. Sen çok tatlısın gel. Aslında vursam işte bu oluyor. Çok güzel. Çok güzel.
O merak. Hadi yürü git lan. Arkadaşlar biz onunla savaşırız. Ya ya lan biri gitmiş olan kelebek gibi gibi. Öyle getirdiler oğlum, sen kimsin? Arkadaşlar şarj kablom düştü. Hadi kaplumbağacık git git canım benim. Güle güle, bir daha gelmeyi unutma. Güle güle. Dur bekle, ben alayım. Sen buradan gidiyor musun? Gidiyor. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Vay anasını, yemek toplamadım. Tabii. Lan. Senden ne çıkar? Onu merak ediyorum. Bak kırk Senden ne çıkar abi? Yapacağım. Lan ne yaptın? Abi. Lan. İnsan ben de ya abi ya of. Aa, kendime sinirlendim. Bir şey olmaz arkadaşlar. Oradan tekrar kıracağız. Yemek bulacağız. Yani yemeğe ihtiyacım var. Evet, seni yakacağım. Allah yaptık. Bir şey olmaz o kadar da. Bir şey olmaz ya. Ha! Abi yandı. Olmaz. Hadi ağaç. Bir şey olmaz. Orman, orman yangından bir şey olmaz. Güzel. Lan ne yapıyorum ben? Nasıl bir şey olmaz lan? Büyük korku. Büyük korku. Nerede? Bir saldırı. Hadi hadi su çıksın. Hadi. Abi su. Tamam tamam. Hadi hadi. Ya ben mantar tüküreyim. Ultimate. Bu ateş atıyor. Lan ateş atıyor bu da. Bir de buz da atıyor. Şu olmaz. Ya hala bana çıkmış. Arkadaşlar. Gece ya. Ne yapacağım bilmiyorum. Ben bu oyunu çekeceğim. Arkadaşlar böyle yabancı YouTuber'lar amca bu mod böyle falan konuşmalarını hiç sevmiyorum. Ben o modlar hakkında konuşuyor. Ay bu mod kötü. Lan size ne, adam belki modu kötü yapmış. Diyecek hakkı var yani. Herkes böyle çok kişi eleştiriyor. Hı, çok kötüymüş. Eleştirme abi. Adam belki istemiyor. Size ne ya vallahi. Şimdi hangi uzaylının gece görüşü var? Ya tabii mızrap bir işe yaradı mızrap. Bir işe yaradı o taşıyacak. J T biliyorum. Gölge hayalet olabilir. Olabilir dedik ya, yapma ben. Clockwork bu zaten kör lan. Abi bari sabah.
Arkadaşlar uzaylı saat bu modda oldu mu keyif. Arkadaşlar şimdi gidelim. Arma lan. Ne lan bu? Mantığıma tutayım. Yalan creeper. Senin ben var ya. Ah gel gel. Ne demiş? Ha uçamıyor muydu? Her neyse ben işini balçık atayım. Bu kadar mal değilim al creeper. Arkadaşlar iskelet geldi. Şimdi döveceğiz onu. Al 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 al. Dalın dalın lan. Bir tane creeper. Kaç kaç kaç. Arkadaşlar kaç kaç kaç. Arkadaşlar ses kayması oldu. İyi lan iş çıkmadı. Her neyse ses kayması oldu lan. Bas. Tavuk. Bas yap. Yap bas ya. Uğraşamam. İyi zaten bir işime yaramıyorsun. Şimdi saat yapmışlar şimdi yüzlerce sesler. Her neyse arkadaşlar gidelim. Şöyle survival'ımızın bir tane alt şimdi gel yanına yanına gel yanına yanına gel. Artık canım sıkıldı. Ben bu videonun sonuna geliyorum arkadaşlar.